Arkamızda trafik polisi var, dikkat et.
Harika. Gerçekten harika. Allah razı olsun. Hatırladım abi.
Eyvallah kardeş, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Only you.
Abi yok yok sağ ol valla. Abi koyabilecek yerim yok. <laughs> Çok güzel düşündün ama teşekkür ederim. Oralarda gider abi. <laughs> Eyvallah, seni düşünmen yeter, teşekkür ederim. Hayırlı günler. Amına koyayım, aklım gitti ya.
Ne güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken.
<laughs>
Boynuma dolarım.
Estağfurullah yeğenim, ben seninkini boynuma dolarım.
Estağfurullah, çok kibarsınız.
Eyvallah.
Gel ver. Gel. Ay ay.
Abi aragaz.
Gidiyor mu, geliyor mu? Gitmiyor. Ananı
Bence yürüyerek daha hızlı gider.
İçeri çıktı sana.
<laughs>
Ya aragaz versene ya. Neyse hiç takrim olmuyor mu ya? Neden ya?
Motor soğuk. Toki'den
Tüh be! Oğlum bun- bunlar hayret edilecek şeyler değil.
yeni indirdin daha. <laughs> Ay, ay.
Haydi Allah.